Her renk ve çeşidine ayrı anlam yüklediğimiz, kimi zaman kendimizi, kimi zaman da bir başkasını mutlu etmek için aldığımız çiçekler, Müjde Maliş'in dokunuşlarıyla hayatlarımızı detaylandırıp özelleştiriyor. Hoş geldiniz.
Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sohbetimize önce sizi tanıyarak başlayabilir miyiz?
Tabii ki. Müjde Maliş, 1997 Kocaeli İzmit doğumluyum. Kocaeli Üniversitesi Arkeoloji Bölümü mezunuyum. Arkeoloji benim çocukluk hayalimdi, çiçekçilik ise bir diğer hayalimdi. Bugün her iki hayalimi de gerçekleştirdim. Buradayım.
Peki bize çiçekçiliğe olan ilginizi ve bu ilginizi markalaştırma sürecinizi anlatabilir misiniz?
Tabii ki üniversite yıllarımda hem okudum hem de bir çiçekçinin yanında gerek onlara yardım ettim, gerekse kendimi geliştirdim. Bu şekilde çalışma hayatım oldu. Daha sonrasında mezun oldum. Mezun olduktan sonra neden olmasın diye düşündüm ve bir diğer hayalimi gerçekleştirmek için Müjde Çiçek ve Çikolata'yı açtım. Çok yeni bir dükkan. 12 Aralık 2019'da açıldık. Bu şekilde.
Bilirkişi arkeolog olarak okuduğunuz mesleğe de devam ediyorsunuz. Bu iki mesleği bir arada götürmek zor oluyor mu? Nasıl oluyor?
Hiç zor olmuyor çünkü şöyle dediğim gibi her iki meslekte benim hayalimdi zaten. Her ikisini de severek yapıyorum. Arkeolojiden hiçbir zaman uzaklaşmadım, uzaklaşmayacağım. Yüksek lisansa başvurmayı tekrar düşünüyorum. Çiçekçilik zaten ayrı bir hobi benim için, ayrı bir iş. Ben hiçbirini iş olarak görmüyorum. İkisini de çok zevkle yapıyorum. Hiçbir zorluğu yok.
Bu güzel dükkanınızda vermiş olduğunuz hizmetler neler?
Çiçek kelimesi geçen her işte biz varız. Gelin buketleri, gelin aracı süslemeleri, özel buketler, günlük buketler. Çiçekle ilgili aklınıza ne gelirse hepsinde biz varız.
Kendinizi yeni nesil çiçekçi olarak tanımlıyorsunuz. Peki yeni nesil çiçekçi nedir?
Yani ben araştırmayı çok seven bir insanım. Çiçeklere olan ilgim malum, görüyorsunuz. Gerek yurt içi gerek yurt dışı çok fazla araştırmalar yapıyorum. Sürekli yeni trendleri takip ediyorum. Bu sebeple de kendimi yeni nesil çiçekçi olarak adlandırıyorum. Bunun yanı sıra zaten bu meslekte şu kadar yıl tecrübe, bu kadar yıl tecrübe bence hiç gerek yok. Çünkü zaten hayal gücüne ve el becerisine dayalı bir meslek. Ben de bu konularda kendime fazlasıyla güveniyor olduğum için bu mesleği seçtim.
Dükkanınızda çiçeklerin yanı sıra çikolata ve aksesuarların da satışını gerçekleştiriyorsunuz. Bu normalde çiçekçilerde görmeye alışık olduğumuz bir durum değil. Bu ikisini bir arada sunma fikri sizde nasıl oluştu?
Şöyle ki öncelikle müşterilerimden gelen geri dönüşlerle oluştu. Neden çikolata yok gibi sorular aldım, geri dönüşler aldım.
Ben de daha sonrasında neden yok diye kendi kendime sordum. Ve bu şekilde elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım. Çikolata, işte peluş ayıcıklar, her türlü yan ürünü eklemeye çalıştım.
Çiçekler baktığımızda sizden alırken çok güzelken biz evlerimize gittiğimizde yanlış bakım sayesinde ölüyorlar maalesef ki. Siz nasıl tavsiyelerde bulunursunuz? Çiçeklere nasıl bakmamız gerekiyor?
Yani genel olarak bir tavsiyede bulunamam. Çünkü şöyle ki çiçekler de insanlar gibi karakterleri vardır ve her birinin ayrı ihtiyaçları, ayrı bakımları vardır. Kimisi güneş almayı çok sever, kimisi aydınlık bir ortamı sever, kimisi suyu çok fazla sever, kimisi ise suya hiç ihtiyaç duymaz hemen hemen. Bu yüzden genel bir bakım yok.
Sizlere gelen birçok kişinin çiçek konusunda sizlere danıştığını söyleyebiliriz. Siz hangi çiçekleri öneriyorsunuz? Sizin için özel olan çiçekler nelerdir?
Ben şu çiçeği daha fazla seviyorum ya da şunu öneriyorum hiçbir zaman diyemem. Çünkü çiçeklerimin hepsi ayrı güzel. Hepsinin ayrı kokusu, ayrı rengi, ayrı güzelliği var. Bu yüzden genelde insanların taleplerine doğru yöneliyoruz. Ancak genelde benden de destek almak istiyorlar. Ben de mümkün olduğunca renkli, mümkün olduğunca farklı, mümkün olduğunca yeni nesil tasarımlar yaratmaya çalışıyorum. Bu şekilde.
Özel günlerde aranjmanlar sunuyor musunuz?
Tabii ki geçtiğimiz Öğretmenler Günü'nde çok keyifli aranjmanlar hazırladık. Kitap kutularımızın arasına çiçeklerle tasarımlar yaptık. Bu şekilde hem müşterilerimiz çok mutlu oldu, hem öğretmenlerimiz çok mutlu oldu. Bir nevi kitaplara çiçek açtırdık diyebiliriz.
Yavaş yavaş sohbetimizin sonlarına doğru gelirken bizleri izleyen seyircilerimize neler söylemek istersiniz?
Yüzyıllardır bilirsiniz çiçek kalpten kalbe giden en kestirme yoldur. Bu yüzden kendinizi mutlu etmek istediğiniz her anda biz buradayız. Sizin için hizmet veriyoruz. Ayrıca size de küçük bir hediyemiz var. Şöyle.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Geldiğiniz için ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Müjde Maliş'in bu renkli dünyasında gerçekleştirdiğimiz sohbetin sonuna geldik. Sizler için yeni dünyalar ve yeni hikayeler aramaya devam ediyoruz. Bizi izlemeye devam edin.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.